Daha kaç sevdadan geçmeli insan, kaç kalbe dokunmalı, kırmalı, kendini boş hayallerle kandırmalı. Daha kaç tende sen aramalı. Yıllar geçmiş olsa da üzerinden, çıkmıyor toprak kokusu ellerimden. Gözlerim yaşlanır hep hayalinden. Sensiz ben yarınlara düşmanım. Senin güneşinden uzakta kaldım. Sabaha kavuşamadan umutlarım. Kapılar ardında kalsın haykırışların. Sen yoksun ya şimdi yanımda. Hatıraların eli kulağında. Senin bana dönmeyeceğini bile bile, artık nefes almadığını bile bile, hala nefes almak acı veriyor bana. Ölüm senin yanındaysa alsın beni de. Kayboldum gözlerinden uzakta, hasretinin çıkmaz sokaklarında. Son bir kez olsun görsün seni bu can. Sonra alsın isterse yaradan. Sensiz geçen günler zaten ziyan. Ebedi hayattır senin gözlerin, benim kahverengi hasretim.